Veriyoruz o zaman.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi ortopedi malzemelerine geliyoruz. Çok çeşitli malzemeler var. Hepsinin akılda kalıcı olmasını beklemiyoruz. Zaten o biraz da şeydir. Şimdi benzer malzemeleri bir araya getirelim arkadaşlar. Hem bizim için daha kolay olur.
Akşam yavaş. Yedi kan para
Bu Farabet ekartördür. Birlik. Otomatik ekartör. Bunlar da var. Çok ekartör var şu. Bunda çokmuş. Ayıracağız onu. Tekli paketlense aslında.
Paketli mi?
Vallahi şey
Bunlar aynı. Şöyle. Diğerinde pense yoktu.
Penseler paketli var ayrı.
Tekli var evet. Arkadaşlar diğer cerrahi aletler arasında bisturi. Bunun büyük küçük olanları var. Şu anda burada büyüğü yok. Sadece küçüğü var.
15 20. 20
15'lik, 20'lik olan özellikle ciltte veya büyük dokuları kesmede kullanılır. Ama hiçbir zaman ilk başta kullandığın, ciltte kullandığın bisturiyi içeride diğer dokuların arasında kullanmıyorsun. Tamam mı?
Tek kullanım değil mi? Yani ilk başta kullan.
Eğer bir daha büyük isterse içeride kullanmak için büyük bir dokuyu kesmek isterse değiştiriyorsunuz. O büyüğü yeni bir sıfır bir büyükle değiştiriyorsunuz. Küçüğü de sadece içeride kullanıyorsunuz. Tamam mı? Bunlar yine az önce bahsettiğim gibi dişli ve dişsiz pensetler.
Küçük ama.
Bu Adson'dır. Bu küçük olanına Adson diyoruz. Adson dişli ve dişsiz olanı var. Bu dişsiz olandır. Bunu da özellikle çok küçük ayrıntılarda kullanılıyor. Ekartörler var. Ekartör de penset veya şey gibi genel bir isimdir ama bu ekartörlerin isimleri var. Bu Farabet ekartördür. Bunun büyüğü de var. Bunu çeşitli isimler diyenler var. Mesela bizde tek diş ekartör diyen var. Onun dışında Army diyen doktorlar var. Bunların hepsini biz bilmek zorundayız. Bunlar arkadaşlar ortopedide, kırıklarda, kemiğin içerisine geçirilen, matkap yardımcılığıyla geçirilen, bazen de o yoksa el perforatörü diye bir şey var. Onunla geçirilen tellerdir. Adı Kirschner telidir.
O da K teli.
Kirschner telini setin içinde tutmuyoruz. Elimize batar diye. Ayrıca paketleniyor bunlar.
K teli de deniyor.
Evet. K teli, Kirschner teli o zaten kısaltılmış halinde. Bu da ekartördür. Otomatik ekartördür arkadaşlar. Bunu ayarladık, yapıp ayarlıyorsunuz. Dokuyu siz daha fazla çaba sarf etmemek için bunu kullanıyorsunuz ki kendisi böyle tutsun, siz başka bir iş yapın. İşten biraz daha tasarruf.